Cennet ve cehennem konusunda da günümüzde özellikle bir kısım çevreler tarafından gündemde tutulan bir önemli detay var. İslam tarihi içerisinde Cehm bin Safvan dışında cennet de cehennem de mahluktur. Sonradan yaratılmıştır. Sonradan yaratılan bir şey de ebedi olmaz. Dolayısıyla ikisi de bir gün gelecek, fena bulacak, yok olacak demiş. Ümmet içerisinde bu görüşü dile getiren bir başka kişi var mı bilmiyoruz. Ulema bu görüşün çok ciddi itikadi arızalara yol açacağını söylemişler. Bunu söyleyen bir kimsenin cennet ve cehennemin ebedi olduğunu ifade eden onlarca Kur'an ayetine ve tevatür seviyesindeki hadislere muhalefet olacağını söylemişler ve hatta bunun küfür olduğunu ifade eden alimler olmuş. Ve fakat söyleyelim ki bu görüş kendi içinde mantık olarak tutarlıdır. Yani hiç Kur'an ve sünnetten delil olmasa elimizde akıl yürüterek herhangi bir şey sonradan var olmuşsa onun bir sonu vardır. Çünkü bütün hadis muhdes varlıkların sonu vardır diyeceğiz. Herhangi bir varlığın varlığının başlangıcı yoksa, o ezeli ise, kadimse aynı zamanda bakidir, sonsuzdur. Ama kadim değilse, hadisse, varlığının bir başlangıç noktası varsa bir gün gelecek o yok olacak deriz. Bu akli bir kaziye olarak doğrudur. Fakat ilgili ayetler ve ilgili hadisler böyle söylememize kesin bir engel teşkil ediyor. Cennet de cehennem de ebedidir. Gene İslam tarihi içerisinde İbn Teymiye'den önce cennet ebedidir ama cehennem değildir diyen biri olmuş mu bilmiyoruz. Bunu da bilmiyoruz. Ve bu görüş çok daha tehlikeli bir görüş. Hem delil olarak tutarsız ve dayanaksız hem de mantık olarak. Evvelinde Muhyiddin İbn Arabi'ye isnat edilen bir görüş var. Cehennem son bulmayacak, devam edecek ama cehennemdeki azap son bulacak dediği söyleniyor. İşte azap, azb aynı kökten geliyor. Azb, tat almak demek, lezzet demek. Dolayısıyla cehennemde ebedi kalacak olan kafirler, müşrikler, münafıklar o kadar kalacaklar ki azap içinde o kadar uzun süre kalacaklar ki bir an olacak artık o azaba alışacaklar. Hatta o azap onlara bir nevi haz verecek. Azaptan lezzet alacaklar demiş. Bu iki görüşün ikisi de ehl-i sünnet itikadına uymuyor. İbn-i Teymiye bunu söylemiş. Bu konuda bir eser de yazmış. Cehennem azabı ebedi değildir diye. Ondan sonra talebesi İbnül Kayyım bu görüşü almış. Daha fazla delil araştırmış, bulmuş kendince. Daha fazla delillendirmiş. 2-3 eserinde ayrı ayrı işlemiş bu meseleyi. Fakat kim ne söylerse söylesin, Ehl-i sünnet itikat metinlerine baktığımız zaman Kur'an ve sünnet ne diyorsa o cennette ebedi, cehennemde ebedi demişler. Cennetteki mükafat da ebedi, cehennemdeki azap da ebedi demişler. Bunun sonu yok. Her ikisi içinde.